Çıksın o.
Kafası Ben de kırdım.
<laughs> Ver bakalım. Leyloş, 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 Leyloş. Ne yapıyorsun tatlım?
Taktım.
Aferin sana. Ne kadar güzel bir evin var senin böyle küçük küçük. Aynası var, masası var, sandalyelerini de koy.
Ana, dedem var.
<laughs> Dedeni aldı, evet.
Bu çıkmış ama.
Ne çıkmıştı anneciğim? Evet, sandalyenin orası değil mi? Takılıyor anneciğim, bir şey olmaz. Ala, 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 ala.
Anne.
Ayna. Bir yakınlaştıralım. Bir tane lol. Yemek masası, aynası. Aa, penceresi yok. Penceresi nerede? Evet. <laughs> Penceresini de tak. Takayım ben onu.
Leyloş'u tak.
Anneciğim o durmuyor tatlım şu an. Cici.
Bunları yerleş. Bunları şeyin masasında.
Ama anneciğim onlar nerede şu an hiç bilmiyorum.
Tamam.
Çekmecede mi, kutuda mı?
Bunları masası.
Süt. Hadi bana bir süt doldur oradan.
Ben de şu.
Hı?
Ben de şundan.
Tamam. Küçük, büyük. Leyloş, Leyloş. Ne yapıyorsun?
Merhaba.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Ben Leyloş, Zümrüt'ün kardeşiyim.
Merhaba arkadaşlar.
3,5 aylığım.
Ben de var ya.
Ay, oradan bir bebek daha gelmiş. Sen kaç aylıksın bakayım? Kaç yaş?
3.
Bence sen 2 yaşındasındır büyük ihtimal. Bayağı bir çünkü konuşuyorsun.
Evet.
Derdini anlatıyorsun değil mi?
Evet. Camdan baktım.
Camdan bir kız gelmiş. Kimdir o? Kimdir o?
Bakın.
<laughs> Merhaba Lol. Leyloş, Leyloş.
Buradan bakıyorum. Buradan bakıyorum.
Ev yıkıldı. Evet. 2 tane camı var. Bir de kocaman bir kapısı.
Anne.
Ay, ikisi yıkıldı. Yine ev gitti. Ne yapıyor bu ablan senin? Evleri yıkıp yıkıp. Aşkım ya. Anneciğim şu balkon o kadar güzel görünüyor ki Zümrüt. Şurada oturacaksın. Çayını, sütünü içeceksin. Oh mis gibi şuradan şöyle rüzgar vuracak. Püfür püfür. Değil mi? Sen ne diyorsun bu işe? Tatlım konuşsana biraz.
Oturtacağım.
O biraz olmayabilir ama. <laughs> Olmuyor değil mi?
Şöyle tutarsa olur.
Yani evet, dayayabilirsin kenara. Anneciğim hadi bay bay yapalım mı?
Yemeğini yesin.
Yemeğini de yesin. O yemeğini yerken videomuzu beğeniyorsanız eğer videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Oo.